Merhabalar arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz o zaman. Ben de <laughs> bugün sizlerle beraber arkadaşlar yazı yazma testi oynuyoruz. Eğer daha fazla böyle yazı yazma testi istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Söylemek gerekmek ben yüzde şu an bak, bak bakmadan yazıyorum. Kalmak şey yani demek kız geçmek sonuç para yıl durmak iç kitap ki o şekil bırakmak ne kadın vermek ise her insan o yine önemli sorun alt ürün dönem değil gitmek açmak uzun genç lan genç genç bir kaç kırk bir yazdım lan, çok az. Oha ya. Bir sonraki partta görüşürüz arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şimdi yazacağım. Gerekmek daha bunun hiçbir dünya büyük yapmak iki ki girmek kal sonra hep her konuşmak yapılmak öyle yazmak önemli çekmek başlamak sormak kalkmak vermek sevmek düşünmek. Bu nasıl bir kelime? Son gece önce ya düşünmek ne ya taraf ya sistem çok şekil her yüz bırakmak ise açmak sonra alt ya ya ya. Abi çok kötüydüm ya. Arkadaşlar çok kötüydüm. Bu yüzden özür dilerim. Görüşürüz arkadaşlar. Yazım çok kötülenmiş. O yüzden bay bay, tekrar deneyeceğiz.